Takip etmiyorlardır değil mi bizi?
Yok yok, bakıyorum ben, etmiyorlar.
Ay, bildiğin cinayete kurban gidiyorduk Can. Ay.
Asya'cığım o kadar söyledim ben sana. Girmeyen buraya dedim. Benim gözüm burayı tutma dedim ama laf dinlemiyorsun ki sen. Israr ettin bak tek ne geldi başımıza.
Allah'ım sen beni nasıl bir şekilde test ediyorsun? Bana bak adam. Adam bana bak, ben seni öldürürüm ha. Sen benim elimde kalırsın parça pinçik ederim seni adam. Sen nasıl becerdin o barı karıştırmayı?
Kadınlar üzerinde bu kadar etkin vardıysa ben buna ne yapabilirim Asya'cığım? He? Kadınlar beni seksi buluyorsa, çekici buluyorsa. He? İşte benim bu güçten kurtulmam lazım, onu biliyorum. Böyle olmuyor.
Doğru. Çok haklısın. Mesela ben senin etkin altında tir tir titriyorum.
Çok normal, gayet normal bu.
Saçmalama be! Saçmalama! Beni hemen terminal mi, havaalanı mı, nereyi buluyorsun oraya bırakıyorsun. Ben çünkü artık sana dayanamıyorum.
Ki bak kendine söyledin, dayanamıyorum dedin.
Angut! Angutsun! Angut!
Alo hayatım. Tabii ben de seni özledim. Evet seviyorum, ben de çok seviyorum seni. Tamam ki onların arasında benim birinci olmam lazım. Hem akşam yemeğe gideriz Nişantaşı'na oralarda. Şey yaparım, arayacağım ben seni, ört sen. Telefonu ört, arayacağım ben seni, kapat.
Nişantaşı.
He, Hatun'la bizim orada şey yapıyoruz biz.
Oha! O ne hız lan?
Kırmızı sportif. Ne yapıyorsunuz be ya? Çok mu aceleniz var? Yavaşlayın bakalım. Sola çekin. Yok yok pardon, sağa çek, sağa çek arabayı. Alo. Kime söylüyorum ben be ya? Kırmızı sportif sağa çek, sağa. Çek bakalım arabayı.
Bırak ben konuşayım. Sen sakin ol.
Sakinim ben Asya'm. Ki görmüyor musun be?
Ehliyet, ruhsat, pasaport, vize.
Ne pasaportu ne vizesi memur bey.
Ben ne istiyorsam onu verin.
Ruhsattan ehliyet var da pasaporttan vize yok bizde. Hem zaten bizim bir suçumuz yok. Orada barda silahlar çıkınca ortalık karışınca biz de oradan hızla uzaklaştık. Asya'da çantadan silahını çıkaramayınca.
Ne diyorsun sen?
Gençler, alkollüyüz galiba. Alkol var mı?
Yok.
Hayır, alkol değil, böyle yolluk aldık. Meyve suyuydu, soda da işte ne bileyim kekti, börek, çörek öyle şeyler. Veren mi size de şurada var azıcık veren.
Sen neden hız yapıyorsun bakayım ha?
Amirim, barın ortasında kadından fışfıştayım. Barmen geldi, meğersem karısımış. Çıkarttı silahını.
Memur beyciğim, bu arkadaş benim uzaktan akrabam olur.
Çok uzaktan ki 500 kilometre, çok uzak.
Yeni hakkı rahmetine kavuştu babası, defnetti kendisini.
Canım bam.
Sus artık be. Ben de yarın kısmetse dünya evine gireceğim İstanbul'da. Allah nasip ederse tabii.
Tutuklayın bizi.
Ya sabır, ya sabır, bir sus be. Malumunuz her şey çok üst üste geldi. İşte cenazeydi, hazırlıklardı, düğün sitesiydi derken galiba ufak bir kural ihlali yaptık. Siz bizim cezamızı kesin de biz gidelim.
Merak etmeyin, keseceğim ben cezanızı.
Kesin.
Amirim, siz bana ceza kesemezsiniz.
Ha. Niyeymiş o?
Siz benim kim olduğumu hatırlamadınız galiba. Şöyle yakından bana bir bakın bakayım.
Kimsin lan sen?
Benjamin Franklin'in akrabasıyım ben.
Benjamin Franklin kim lan? Sen tanıyor musun onu?
Buralardan be ya.
Yok buralardan değil, te uzaklardan.
Ne diyorsun sen?
Halledeceğim ben. Te bak bakalım benziyor mu bana bak.
Bir bakayım. Hakikaten benziyor sana be ya. Peki Benjamin Franklin abimizin başka bir fotoğrafı yok mu be ya?
Olmaz mı be? Fotoğraf albüm var onun bende. Te bekle. Te bak nasıl benziyor mu bak.
Hakikaten benziyor ya.
Gördün mü nasıl hallettim?
Hız sınırını aşmaktan 320 lira para cezası, polise rüşvet teklif etmekten muhtemelen hapis cezası.
Hadi, hapis mi? Saçmalamayın memur bey. Benim yarın düğünüm var ya.
Alın bizi.
Bunun ruhsatı var mı ya?
O benim silahım değil, barmencinin silahı. Öldürecekti az daha beni, zor kurtardım canımı ondan ben.
Yeter artık, tutuklayalım şunları.
Memur beyciğim, benim müstakbel kayınpederim eski emniyet amiri. İzninizle ben bir telefon edebilir miyim ona? Bir şey danışacağım da.
Evet, bir telefon hakkınız var.
Hah.
Ne yapıyorsun sen be ya? Emniyet amiri diyor, kayınpeder diyor. Hadi gel biz kahveye kaçalım.
Alo, Onur. Lanet olası bir yerdeyim ve beni tutuklamak isteyen iki tane polis var. Babanı arar mısın hayatım? Ne demek arayamam ya? Zor durumdayım diyorum. Babanı arayıp bana yardım etmesini ister misin canım? Yahu bunu kaç kere tartışacağız? Dede tarafından akraba gibi bir şey sayılıyormuşuz işte. Adamın babası da bana babamdan yadigar bırakmış. Geldiğim araba babamın yadigarı. Anladın? Tamam, bağırmıyorum. Lütfen babanı arayıp bana yardım etmesini ister misin Onur?
Tamam. Ben anladım seni. Peki Onurcuğum, gelince konuşuruz. Kapa. Polisler nerede?
Onların mesaisi bitti galiba. Öteki polisleri göndermeye gittiler galiba herhalde. Üzülme be Asya'm.
Benim için babasını arayamayacağını söyledi. Ben bu adamla yarın evleniyorum.
Evlenmek zorunda değilsin Asya'm. Hem bak şurada zor durumdasın. Senin için babasını aramıyor. Nasıl sana kocalık yapacak bu? Andan hanımdan da fışmış yapıyor zaten bu.
Ay! Yine andını soktun araya. Hadi bin gidelim.
Sanki ben bir şey dedim ya. Ki böyle geri gidiyor.